Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. İç cepheyi takim. Bu sözü, bu tanımı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli birçok kez tekrarladılar. Ve buradaki temel iddia şuydu. Bölgedeki alt üst oluşlarla birlikte Türkiye'de tehdit altında olabilir. Hatta açık açık Erdoğan bunu söyledi meclis açılışında geçen sene dedi ki hedefte de, İsrail hedefinde Türkiye var dedi. Bunu Devlet Bahçeli de dile getirdi ve bu süreci esas olarak işte bu iç cepheyi takip etmek için dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı takip etmek için başlattıklarını söylediler ama muhalefet içerisinde çok kişi hatta iktidardan da çok kişi bunun Aldatmacı olduğunu, esas amacın Erdoğan'ın ömür boyu başkan olarak seçilmesi ve bunun içinde de Kürtlerin, DEM Parti'nin ve Abdullah Öcalan'ın desteğine muhtaç olduğu şeklinde yorumlandı. Olaya Kürtlerin nasıl baktığı ya da Kürt hareketinin nasıl baktığı konusunda da değişik yorumlar yapıldı. Öcalan 27 Şubat deklarasyonunda, baya bir kendi deyimiyle paradigmasını gösterdi. Fakat en son Nisan ayında İmralı heyetinin kendisiyle yaptığı görüşmenin notlarına baktığımızda Öcalan'ın da aynı Bahçeli ve Erdoğan gibi İsrail'in önce İran'ı daha sonra Türkiye'yi hedef alacağını düşündüğünü ve bu anlamda e, ee, İsrail'le değil ki Kandil'den bazı kesimlerin hatta Suriye'deki YPG, PYD yapılanmasının İsrail'le yakınlığı öne çıkarttığını da söylüyor. Kendisinin Ankara ile birlikte İsrail'in Türkiye'ye hedef almasını ve bölgede hegemon güç olmasını engellemek gibi bir misyon biçiyor. Diyor ki burada anahtar Kürtlerdir diyor ve Türkiye'nin yanında olduğunu net bir şekilde vurguluyor. Ve Nisan ayında bunları söyledi. Daha sonra ne oldu? 6 gün önce İsrail İran'a saldırdı. Saldırır saldırmaz Devlet Bahçeli tekrar aynı şeyi söyledi. İsrail'in bir sonraki hedefi biziz dedi. Ee, dün Bahçeli'nin yaptığı yeni bir açıklama var. İsrail'in nihai gayesi bellidir. Bununla ilgili uyarılarımız birilerini rahatsız etmiş olsa da vaki akıbetin farklılaşması düşünülemeyecektir. İsrail'in siyasi ve stratejik amacı Anadolu coğrafyasını çevrelemek, terörsüz Türkiye hedefini efendilere hesabına baltalamaktır. Diye. ...bir çıkış yaptı. Erdoğan da... ...önceki gün... E, ...kabine toplantısının... ...ardından... ...bugün de Türkiye'nin en büyük ihtiyacı... ...birlik ve kardeşlik siyasetidir. Birbirimize inanarak... ...birbirimize güvenerek... ...86 milyon kalp... ...86 milyon kalp kalbe vererek... ...güzel yarınlara... ...inşallah hep beraber varacağız. Yani... ...Bahçeli daha açık... ...Erdoğan daha örtülü bir şekilde... Türkiye'nin hedefte olduğunu ve bunun için birlikte hareket etmek gerektiğini söylüyorlar. Yani iç cephenin takimi ama ne yapacaklar bu konuda? O anlamda hiçbir işaret yok. Bununla beraber pazartesi günü yargılandığı davada Ekrem İmamoğlu'nun konuşmasının son bölümünde de aynı iç cepheyi takim lafı vardı. İmamoğlu diyor ki etrafımızda hemen tüm bölgeye yayılma riski gösteren ağır bir jeopolitik kırılma yaşanırken, Türkiye ağır sorunlarının üstüne bu kırılmaların yarattığı siyasi ve iktisadi risklerle boğuşurken, iktidarın da tabiriyle iç cepheyi güçlendirmek dışında artık yol yoktur. Bu ülke karşılıklı uzlaşma ortamından, birlikten, beraberlikten, adaletten zarar görmez. Yani İmamoğlu'nun söylediği de evet şartlar giderek zorlaşıyor ve iç cepheyi takip etmek lazım. Daha sonra konuşmasının bir yerinde de, savunmasının bir yerinde de tutuksuz yargılanma talebini bir kere daha tekrarladı. Dün Selahattin Demirtaş yine bir açıklama yaptı, uzun bir açıklama. Orada daha net bir şekilde yani Ekrem İmamoğlu'nun dolaylı söylediğini Demirtaş doğrudan söyledi. İç cepheyi güçlendirme amacına da adalet duygusunun gelişmesine de hizmet etmediği açık olan siyasi görünümlü yargı tacizlerine kesinlikle son verilmelidir. Seçilmiş belediye başkanları ve bürokratları tutuk, bürokratların tutuksuz yargılanmaları iç hukukumuzun da gereğidir ve bu konuda artık somut mesafe kat edilmeli, tahliyeler sağlanmalı, adil bir yargı süreciyle de davalar en hızlı şekilde sonuçlandırılmalıdır. Orta Doğu'daki ateş devasa bir yangına dönüşürken toplumu dışlayacak böylesi tutumlarda ısrar edilmemelidir. Evet, Demirtaş adını koymuş. Evet, Türkiye tehdit altında. Tamam, iç cepheyi takip etmemiz gerekiyor. Tamam, o zaman birlik ve beraberlik diyorsanız şu siyasi yargılamaları sonlandırın. İnsanları serbest bırakın. Belediye başkanlarını, belediye bürokratlarını serbest bırakın. Söylediği çok açık. Ekrem İmamoğlu'nun örtülü söylediğini Selahattin Demirtaş açık bir şekilde söylüyor. Sahiden Türkiye iç cepheyi tahkim etmek zorundaysa buna gerçekten ihtiyaç var. Ama biz ne düşünüyoruz, ne bekliyoruz? Acaba 5. dalgadan sonra 6. dalga gelecek mi, 7. dalga gelecek mi? E, medyaya operasyon olacak mı? Şunları bunları konuşuyoruz. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi? Yeni bir takım şeyler yapmamız lazım. Sabretmemiz lazım. Özellikle füze üretimi konusunda. E, Türkiye'nin bir şeyleri bir an önce yapması gerektiğini söyledi. Onun dışında biliyoruz ki hava savunma sistemlerinde ciddi sorunlar var. Hava kuvvetlerinde ciddi sorunlar var. Bütün bunların olabilmesi için öncelikle maddi imkanlarının güçlü olması gerekiyor Türkiye'nin ama Türkiye çok sıkı bir ekonomik krizin içinden geçiyor. Ve unutmayın 19 Mart operasyonuyla birlikte bir gecede milyarlarca dolar heder oldu. Bu iç cepheyi takim ihtiyacı içinde olduğunu söyleyen siyasi iktidar özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan kendi iktidarını korumak uğruna zaten kötü giden ekonomiyi iyice riske atıyor ve zaten Türkiye'de var olan kutuplaşmayı iyice tırmandırıyor. Sadece gözaltılar ve tutuklamalar değil, insanların cezaevi koşulları, kadın tutukluların İstanbul'da aileleri İstanbul'da olan tutukluların birisini Düzce'ye birisini e, neresiydi unuttum Afyon'a yolluyor mesela ilk aklıma gelenler. Birçok kişiyi farklı farklı yerlere yolluyorlar. E, bir e, açıkçası mağduriyetin üzerine fazladan mağduriyet ekliyorlar. Ekrem İmamoğlu'nun duruşmasında fotoğraf çektikleri için insanlar hakkında soruşturma açıyorlar. Şu oluyor, bu oluyor. Yani bir karar vermesi lazım siyasi iktidarın. Gerçekten bir tehdit var mı Türkiye'ye yönelik? Bu tehdidi bertaraf edebilmek için, önüne alabilmek için Türkiye'nin ekonomik anlamda daha bir rahatlamaya ama en önemlisi toplumsal anlamda o hep söylendiği gibi milli birlik ve beraberliğe ihtiyacının en yüksek olduğu bu dönemde Siyasi iktidar karar vermeli. Bunu nasıl sağlayacaksınız? İnsanları böyle do, e, bomboş dosyalarla en ağır şekilde suçlayarak, yalan haberler çıkartarak, dezenformasyonlarla e, karalayarak, yıllarca insanları sırf siyasi görüşleri nedeniyle hapiste tutarak bu olayı nasıl sağlayacaksınız? Demirtaş sonuna kadar haklı. Eğer gerçekten iş cepheyi tahkim etmek istiyorsa siyasi iktidar önce siyasi tutukluları ki İstanbul Belediyesi operasyonu da, tamamen siyasi bir operasyon tahliye ederek bu işe başlayabilir. Böyle bir durumda hem ülkede ki kutuplaşma da büyük ölçüde azalır ve ekonomi bir ölçüde nefes alır. En azından daha fazla krizin daha fazla büyümesinin önüne geçilmiş olur. Bunu yapacak mı iktidar çok önemli bir testten geçiyor. Şimdi biz bunu beklerken 6. 7. operasyonları görürsek o zaman böyle bir iç cepheyi takip falan gibi bir derdi olmadığını, fırsattan istifade siyasi rakiplerini elinden geldiğince hızlı ve sert bir şekilde tasfiye etmek isteyeceğini düşüneceğiz. Ama tersi olursa ki umarım olur. O zaman Türkiye belli ölçülerde bir normalleşmenin içerisine girebilir. Bu sonuçta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği bir karardır. Mahkemelerin falan değil. Erdoğan isterse böyle bir yere Türkiye en azından birazcık nefes alma ve o kendi tabiriyle iç cepheyi tahkim etmeye gidebilir. Aksi takdirde siz bu insanları içeride tutup ondan sonra da birlik, beraberlik diye söylediğiniz zaman hiçbir inandırıcılığınız kalmaz. Bu yayını Figen Yüksekdağ ithaf ediyorum. Kendisi Selahattin Demirtaş'ı hep konuşuyoruz ama onunla birlikte o da HDP'nin eş genel başkanı olarak cezaevine girdi. 2016 Kasım ayından beri cezaevinde daha az konuşuluyor ama e, bir anlamda bir nasıl söyleyeyim ben dahil birçok kişi Demirtaş'tan yüz kere bahsettiysek Figen Yüksekdağ'dan herhalde bir iki kere bahsetmişizdir. Bu yanlış bir şey. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Figen Yüksekdağ bu anlamda Türkiye'de siyasi tutsak olarak ilk akılda olması gereken isimlerden birisi. Kendisiyle çok fazla bir ee, samimiyetim yok. Selahattin Demirtaş'la daha iyi tanışırım. Yıllardır defalarca röportaj yaptım. Medyaskop'ta canlı yayın yaptık. İki kere yaptık. Ee, ama Figen Hanım'la böyle olmadı. Umarım en kısa zamanda özgürlüğüne kavuşur ve e, kendisiyle uzun uzun sohbet etmek hatta mümkünse röportaj yapmak imkanına da kavuşurum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.